Çekmeye başlarken, pardon.
Aşkım biraz gelsene.
Videoları çekmeye başlarken ikimize de ayrı ayrı mail geldi. Bu da yapımdan bize ulaşan bir mail. Yarışmanın Kısmetse Olur'daki yapımdan gelen bir mail. İhtardı bu. Videoların devamının gelmemesi üzerine, YouTube üzerine. Hani böyle bir engel.
Sadece bu mu?
Sadece bu değil ama detaylı, bence detay gerek yok. Detay için biraz bir süreci geç.
Yok hayır ya, ihtardan bahsedebiliriz. Alakası yok.
Öyle mi?
Tabii ki yani ihtardan tabii ki de bahsedebiliriz. Gelen ihtardan neden bahsedebiliriz?
Evet. Yani sosyal medya aslında bir tek YouTube değil. Sosyal medyadaki bütün mecralarda.
Dijital bütün platformlardan 3 sene boyunca kendimizi silmemiz gerekiyormuş arkadaşlar.
Eğer silmezsek de ciddi miktarlarda para yaptırımları.
Ya da hapis cezası falan.
Aynen.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hani biz bu arada dava açtık.